Yapma. Bir tane Salmayacağım.
Buraya salmıyorsun şu an.
Sadece oraya göstereceğim. Tamam. Tamam, çekiver onu. Karton o yüzden var. Tamam. Şimdi böyle istediğimiz bölgeye intikal edebiliriz bu şekilde.
Tamam, tamamdır.
Güzel bir yer bulduğumuz zaman mesela sen diyeceksin ki buralara uygun. Ben şimdi şurada yukarıda bizim biraz büyük meşelik o alanlar var. Orada güzel böyle ağaçların altında.
Ormana yakın yani. Olsun. Aynen, aynen.
Aynen, ağaçların altında güzel bir çekim yaparız. Gölgelik bir yerde.
Cinsiyetini görebilir miyiz hemen?
Dişi büyük ihtimal.
Tamam. Tamamdır.
Yine bakarız.
Tamam. Ben şimdi yavaştan o seni geçtim galiba. Bak. Kuyruğunun üstündeki çizgiden de bunun yaban kedisi olduğunu anlayabilirsin.
Ben zaten onu biliyorum yaban kedisi olduğunu.
Ya sen fark edersin de tereddüt olmaması açısından söylüyorum bunu.
Hı hı.
Patilerinin büyüklüğü olsun.
Şimdi bak buraya kadar tamam.
Bu kafes içinde mi kalacak onun?
Hayır, alacağım hepsini.
Vallahi kaçıracağız diye korkuyorum.
Sen kaçmayacağız.
Evet.
Hiç korkma.
Yakın görüntü almak istiyorum.
Hepsini alacağım ben onları. Geldi.
Evet.
Harika.
Çok güzelsin.
Kedimiz bu.
Çok güzelsin ya. Ay maşallah. Görüyorsun değil mi büyüklüğünü?
Aynen, çok güzel, çok büyük.
Oo.
Tam düşündüğüm gibi.
Nasıl güzel bir hayvansın ya.
Bak şuradan kapıyı alayım ben.
Bu kadar yakından ben de ilk defa görüyorum bunu.
Ben ona dokundum. O derece yani.
Şimdi salalım mı?
Tamam.
Artık. Sen böyle gel. Yaban kedileri evcil kedilerin atası olarak bilinen yabani türlerimizden, memeli türlerimizden. Yaban kedisi, saz kedisi, karakulak ve eğer yaşadığı mümkün olursa leopar ülkemizdeki yırtıcı kedilerimizdendir. Uluabat Gölü kıyısında da bu hayvan, yani yaban kedisi bir evin küm bahçesindeki civcivlere, evcil hayvanlara dadanmış. Aslında bu durumun sebebi yine bizleriz. Çünkü onların yaşam alanlarını kısalttıkça bu hayvanlar şehirlere inerek insanların beslediği hayvanlara ya da ektiği ürünlere geliyorlar. Doğadaki hiçbir hayvan insanla karşı karşıya gelmek istemez. Ama günümüzde artık hayvanlar bunu çok rahat göze alabiliyorlar. Çünkü doğal alanları, doğada beslenebilecekleri alanlar giderek yok oldu. Yok olma noktasına geldi. Haliyle hayvanlar da bu şekilde davranışlar gösterebiliyorlar. Özellikle şimdi yaz dönemindeyiz, üreme dönemindeyiz. Onların da besine en çok ihtiyaç duyduğu zaman dilimindeyiz. Çünkü kendilerinden ziyade yavrularını da beslemek istiyorlar ya da yavrularına yem götürmek istiyorlar. O yüzden daha fazla beslenmeye ihtiyaç duyuyorlar. Ve özellikle bahar ve yaz dönemlerinde de bu tarz hayvanların şehirlere kadar yaklaşmaları, girmeleri söz konusu olabiliyor. Akçalar Mahallesi'ndeki İbrahim Bey de çok duyarlı bir davranış göstererek bahçesindeki civcivlerin neden gittiğini merak ederek tuzak kuruyor bahçesine. Ve bu tuzak sonucunda da yaban kedisini yakalama fırsatı buluyor. Kendisi tabii normal kediden biraz farklı olarak gördüğü için bizlere haber verdi. Bizler de geldik, teşhisi koyduk. Yakından güzel fotoğraflarını çektik ve daha sonra hiç bekletmeden doğal ortamını yine saldık bu hayvanı. Yaban kedileri günümüzde evcil kedilerin atası olarak bilinmekte. Türkiye ortamında hemen hemen birçok bölgesinde ormanlık, kayalık, sazlık alanlarda, hatta tarlaların aralarındaki sık çalılıkların içerisinde bile yuva yapıp buralarda yaşamlarını sürdürebiliyorlar.
Normal kediden ayrımı boyut olarak biraz daha büyük oluyor yaban kedileri. Sırtlarındaki çizgi ve kuyruk desenlerinden ve ayaklarının patilerinin kalınlığından da yaban kedisi olduğunu anlayabiliyoruz. Zaten ilk bakışta bakışları bile evcil kediden farklı olarak daha böyle bir vahşi bakıyor. Buradan yaban kedisini ayırt edebiliyoruz. Bekle.
Yaklaşık 4-5 gündür yaban kedisi dadandı. Kümesime dadandığını fark ettim. Yani önceleri birkaç hayvanımı aldı. Alma da değil, götürme de değil yani. Orada yiyordu, yiyordu yani. Tamamen bitiriyor. Sadece kanat tüyleri kalıyordu. Sonra yani gün geçtikçe yani her gece her gece gelmeye başladı. Yani 3-4 günde arka arkaya geldi ve çok büyük zararlar verdi. Ve yani bir fare olmadığını anladım ben. Çünkü o olay yerinde yiyordu. Yani hiç etrafta leş yok. Tamamen bitmiş hayvanlar. Ondan şüphelendim. Bir de ben biraz meraklıyım yaban hayvanlarına. Bu şekilde biraz duyarlılığım var. Yani bir hissettim bir şey olduğunu, başka bir şey olduğunu ve tuzak hazırladım. Güzel bir tuzak hazırladım ve aynı beslendiği şekilde aynı hayvanın yani ölüsüyle onu o kapana çekmeye başardım, tuzağa çekmeye başardım. O tuzakta yakaladım bu şekilde. Ya yakalandığı an zaten çok agresif bir hareket etti. Yani o tuzağın içinde anladım, ters dönmüş bir şekilde, tırnaklarına yapışmış bir şekilde bana bakıyor. Zaten gözlerin her şeyinden belli yaban kedisi oldu. Zaten hemen anladım. Normal kedi olsa da yine zarar vermezdim, uzaklaştırdım ama yaban kedisi olduğunu anladım. Önemli bir olay olduğunu anladım. Çünkü biraz dediğim gibi duyarlıyım bu durumlara. Yani endemik bir tür olduğunu anladım. Hemen bu şekilde haber verdim. Aslında ben hayvanı yakalama sebebim, aslında ben onu her türlü zarar verebilirdim. Mesela cahilce hareket edip onu öldürebilirdim ama ben onu yakalamak istedim. Çünkü onu biliyordum başka bir şey olduğunu. Aslında hepsimiz bu şekilde davranmalıyız arkadaşlar. Yani bütün yani özellikle çiftçiler. Neden çiftçiler? Çünkü hayvanlar her zaman yerleşimlere yakın yaşıyor. Ben bunu biliyorum. Yani buna bildiğim için bu tuzakla bunu yakaladım. Aslında kabahatı kendimize arayacağız arkadaşlar. Yani şöyle, yani kümeslerimizi tamamen güvenilir bir şekilde tavanlara kadar kapamamız lazım. Hem kafesimin güvenliğini arttırdım. Yani şu anda artık buraya girmesi yani neredeyse imkansız. Hem uzaklaştırdım. Hayvanın bu şekilde yani bu şekilde herkesin bu şekilde Tedbir alarak yabani türlerden, yani bu sadece bunun için geçerli değil. Tilki de gelebilir. Daha önce başımıza da geldi. Çakal da gelebilir. Bunlara bu şekilde tedbir alarak, güvenli bir ortam sağlayarak hem bizim canımız yanmayacak hem onların canı yanmayacak. Barışık bir şekilde yaşamak dileğiyle. Yani her yerimi tırmaladı, ısırdı, çizdi, her tarafımı zarar verdi. Bana zarar verse de ben yine de yılmadım. Yani onu güvenceye alabilmek için, uzaklaştırmak için. Çünkü benden gidecek, komşuya zarar verecekti. Büyük çaplı zararlar verdi. Yaklaşık 60 tane falan bıldırcınımı yedi. Yaklaşık 4-5 tane de ördeğimi yedi ve yetişkin tavuklarımı da yedi. Ve yani saymadığım yavrular da cabası, cabası. Kendiniz gördüğünüz kümeste bir sürü hayvanım vardı yani.
Elleri tekrar bakabilir miyiz? Elinizi gösterir misiniz?
Tabii şöyle göstereyim. Şuradan çok derin bir çizik attı. Şuradan da tam şuradan da ısırdı. Çıkartayım derken ısırdı yani. Yine de yani onu salmadım. Uzaklaştırmak için, hem bilinçlendirmek için hem uzaklaştırmak için sahadan. Yani bölgemizden şu anda uzaklaştırdık inşallah. Yani tedbir önemli. Yine gelecektir. Yani bizde tedbir çok önemli. Tedbirimizi alalım. Gelse de güvenli bir şekilde zaten ulaşamadığı zaman zaten o terk edecek, gidecektir yani.
Tamam.